Herkese merhabalar. Bugünün konusu balık. Balıkla beraber yoğurt, ayran türevleri tüketilir mi? Yoksa yoğurt ayranla beraber tükettiğimiz balık bizi zehirler mi? Bunlardan bahsedeceğiz. O zaman başlayalım. Aslında balıkla beraber tükettiğimiz yoğurt veya ayranın zehirlenme olayı ortaya çıkarmasının sebebi ikisinin de içerisinde histamin denen maddenin bulunması. Balıkta biraz daha yüksek seviyede bulunan histamin eğer bayatlamış yoğurtla beraber tüketildiğinde onda da fazla histamin yüklendiği için bu kez vücuda aldığınız bu fazla miktardaki orana bağlı olarak zehirlenme ortaya çıkar. Ancak taze balıklarda bu oran düşüktür ve taze yoğurtta bu oran çok düşüktür. O yüzden balığınız taptaze, yoğurt veya ayranınız taptaze olursa ikisini beraber güvenle tüketebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. Peki biz balığı satın alırken onun taze olduğunu nasıl anlayacağız? Gelin biraz da bunlara değinelim. Keşke bu balıkları kafasıyla <laughs> beraber alsaydım. Bizim balıklarımızın kafası yok ama ben size bundan bahsedeceğim. Şimdi eğer aldığınız balığın gözleri parlak, bombeli ise o bir taze balık demektir. İkincisi, nereden anlayabiliriz? Balığınızın yüzeyi, pulları canlıysa, kuyruğunu bu şekilde tuttuğunuz zaman dik duruyorsa, düşmüyorsa o bir taze balık demektir. Ve balığın yüzeyine dokunduğunuz zaman ortaya çıkan çukurluk, şu an gördüğünüz gibi benimki hiç oluşmadı bile çukurluğu. Hemen yüzeye çıkıyorsa ya da bunun gibi hiç oluşmuyorsa o bir taze balık demektir. Ama dokunduğunuz zaman oluşan çukurluk düzelmiyorsa ya da çok geç düzeliyorsa o bayat balık demektir. Balıkçılarda görürsünüz solungaçları çıkmış böyle size böyle kırmızı kırmızı gösterilen balıklar vardır. Eğer o solungaçlar daha böyle düzenli, sıkı ve kırmızıysa o balık da taze balık demektir. Balığın taze olduğunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Bu şekilde satın aldığınız taptaze bir balıkla kendi mayaladığınız yeni mayalanmış bir yoğurdu tükettiğiniz zaman zehirlenmeyle karşılaşmayacaksınız. Balık tüketimini ihmal etmeyin. Sağlıcakla kalın. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka sorularınız varsa videomuzun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Beğeni tıklayıp abone olmayı da unutmayın. Hepinize sevgiler.